Güzel dostlar, merhabalar. Hayat son derece güzel, son derece kolay. Her şey keyifli değil mi? Her şey mucize. Mucizevi şekilde hayat güzellikler verilmiş bize. Ya her şeyden önce hayat sahibisin. Hayat sahibi olmak efsane bir şey. Einstein amcamız diyor ki hayat iki şekilde yaşanılır. Ya her şey mucizeymiş gibi ya da hiçbir şey mucize değilmiş gibi. Açıkçası ben her şey mucizeymiş gibi yaşamayı tercih ettim. En azından şöyle, hani senin inancın neyse hayat onu veriyor ya bize. İnancımız neyse hayat onu veriyor bize. Yani ben mucizeymiş gibi inanırsam hayat mucize gibi gelecek. Yani inançlarımız neyse, inanç arkadaşlar biliyorsunuz işte güçlü bir kaya gibi. Neye inanıyorsan onu yaşıyorsun. Geçen birisi gelmiş diyor ki hocam diyor bir falcıya gittim. Söylediği her şey doğru çıktı. Ben dedim doğru çıkar. Nasıl yani hocam, nasıl doğru çıkar? Çünkü sen ona inanmıştın. Tersi olsa birisi gitse falcıya ve hiçbir şey çıkmasa o da çıkmaz. Neden? Çünkü sen de inanmamıştın. Her şey inancımızla doğru orantılı. Ve sistem artık biliyorsunuz güzel dostlar bunu. Ve şunu merak ediyorum gerçekten. Mesela derinleştik, öğrendik, özümüze ulaştık, aydınlandık. Diyelim ki yani o kadar çok ileri gittik ki diyelim ki Allah'la görüştük. Yani o kadar aydınlandık, o kadar aydınlandık ki diyelim ki Allah'la görüştük. Ne olacak? Sonra ne olacak? Şimdi normalde arkadaşlar hayat, sistem, yani dünyaya bir sistem kurulmuş ve sistemi kullandığımız zaman olay çok basit. Yani sen ve çok keyifli, çok zevkli bir enstrüman aleti çalıyorsun. Yani bir saz çalıyorsun ya da gitar çalıyorsun. Eğer bunun çalmasını biliyorsan onun keyfine doyum yok. O çok keyifli. Ama eğer çalmasını bilmiyorsak o alet bize işkenceye dönüşür ya da dinleyenlere işkenceye dönüşür. Yani hayat. Hayatın bir sistemi var ve bu sistemi kullanmayı bildiğimiz zaman hayat çok basitleşiyor. Bilmediğimiz zaman hayat çok zorlaşıyor bizim için. Şu an bir odadayım. İşte diğer odaya geçebilir miyim? Geçebilirsin. Nasıl? Kapıdan çıkar geçersin. Ama duvardan geçmeye çalışırsak işte o zaman zorlaşıyor. Ve bize de hep onu demişler değil mi? Yani işte zoru başarmalısın. Büyük insanlar zoru başarırlar. O bilinçaltımızda olduğu için güzel dostlar bu defa nerede bir zorluk var belki onun arayışı içerisindeyiz. Normalde bize düşen şey kendi doğaliyetimizi yerine getirmek sadece. Doğaliyette de herkes diyor değil mi? Herkes diyor. Yani düşünce neyse öyle bir hayatım var. Ve bunu benden defalarca duydunuz. Belki önemine binaen defalarca duydunuz. Hatta bazen de ne diyordum arkadaşlar? Biz bunları bilincimiz kabul eder. Anlattığımız şeyleri duyarız ve hoşumuza gider. Ama önemli olan bunun bilinçaltımıza yerleşmesi. Bilinçaltımıza yerleştiği zaman uygulamaya geçebiliyoruz. Hayatımıza alabiliyoruz. Yani diyelim ki araba kullanmasını bilmiyorsun ve birisi öğretti sana. Birisi bir saat sana araba kullanmayı öğretti. Trafiğe hemen çıkamayabilirsin, çıkamıyorsun. Ama uygulama yapa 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 ondan sonra trafiğe çıkabiliyorsun. Yani bilinçaltın ondan sonra yerleşiyor. Yalnız bizim için güzel olan taraf şu. Bilinçli hal dediğimiz taraf bizim arabanın şoförü, bilinçaltı da araba. Yani şoför ne derse araba onu yapacak. Ve sen ne dersen senin bilinçaltın ona hizmet edecek, onun emrine girecek. Ve hayat son derece basit ve biz bize düşen dualiyeti yaşadığımız zaman her şey kolaylaşacak. Şimdi eğer bu doğruysa, buna inanıyorsan, yani düşüncen neyse onun hayatın olduğuna inanıyorsan ve diyorlar ki o zaman düşünceni değiştir. Düşünceni değiştir, hayat değişsin. Sen de diyorsun ki tamam düşüncemi değiştireyim. Sonra karşına birisi çıkıyor. Ya hocam olmuyor işte. Olmuyor. Ben düşüncemi ne kadar değiştirecek istesem de çevremde negatifler var diyorsun. O negatifler şimdi onlar senin yansıman desem şimdi kızarsın bana. Ama tüm hayat senin yansıman. Tüm hayat benim yansımam. Tüm hayat bizim yansımamız arkadaşlar ve biz aslında dışarıda kendimizden başka bir şey görmüyoruz. Ama kendimiz dediğimiz şey bizim o zihin değiliz. Biz o zihnimiz, bilinçaltımızı kendimiz zannettiğimiz için nasıl o ben olabilirim diyoruz. Sen o kadar geniş, o kadar büyük bir varlıksın ki hani inci, neydi? Alemin göz bebeğisin. Dolayısıyla biz şimdi kendimizi tabii nereden öğrendik arkadaşlar? Mesela şu an Türkçe konuşuyorum ben. Niye Türkçe konuşuyorum? Çünkü ailem öyle konuşuyordu. Ana dili diyoruz değil mi? Anamızdan öyle öğrendik. Şimdi peki kendimi sevmeli miyim, sevmemeli miyim? Ben değerli miyim, değersiz miyim? Şimdi nereden bileceğim bunu? İşte ailemden gördüm, ailemden bildim. Onlar bana değer vermişse değerli oldum, değer vermemişse değersiz oldum. Öyle değil mi? Sonra onlar kenara çekiliyor. Onlar kenara çekildikten sonra ben yine kendimi aynı değersizlikle devam ediyorum. Şimdi eğer sen kendini değersiz görürsen ne olacak bu defa? Değerli dediğin işe giremeyeceksin. Değerli dediğin zenginliği elde edemeyeceksin. Değerli dediğin arabayı alamayacaksın. Değerli dediğin neyse senin için bu hayatta onlar sana doğru gelmeyecek. Eğer senin için ibadet etmek değerli bir şeyse sen kendini değersiz görüyorsan o zaman ibadet etmeyeceksin. Kendin için yapmayacaksın. Çünkü sen değersiz bir insan için niye zahmete giresin? Şimdi ama bunu bize nasıl dilimize öğrettikleri gibi ailemiz ya da çevremiz, toplumumuz bize bir şey öğretti. Kendine bir şey öğretti. Ve sonra dediler ki biz karışmıyoruz sana. Yani sen kendini nasıl istiyorsun öyle yaşa. Senin kararın, biz karışmıyoruz diye kenara çekildiler. İşte gidiyor Ahmet Mehmet'ten işte 100 lira borç alıyor. Sonra Ahmet Mehmet'e diyor ki 100 lira borç aldıktan sonra bir hafta sonra getiririm diyor. Bir hafta sonra gidiyor Mustafa'ya 100 lira ondan borç alıyor ve onu getiriyor Ahmet Mehmet'e veriyor. Sonra bir hafta sonra gidiyor Mehmet'ten 100 lira borç alıyor. Onu götürüp Mustafa'ya veriyor. Sonra Mustafa'dan alıyor Ahmet Mehmet'e veriyor. Mehmet'ten alıyor Mustafa veriyor. Ve böyle devam ediyor. Sonra 6 ay sonra diyor ki Ahmet Mehmet de Mustafa'yı çağırıyor. Ya diyor aranızdaki alışverişe beni niye karıştırıyorsunuz? Kendi aranızda alın verin.
Şimdi bizim çevremizde, ailemizde belki bunu bize yaptılar arkadaşlar. Ya bize önce değersizliği verdiler, verdiler. Sonra dediler ki ben karışmıyorum. Ve kenara çekildiler. Ve biz de bir yolculuk başladı. Uyanmam lazım. Bir arayışım var. Uyanış yolculuğu. Mucize bir hayat yaşamam lazım. Aydınlanmam lazım. Aydınlandın. Diyelim ki aydınlandın. Artık olayların perde arkasını görmeye başladın. Diyelim ki aydınlandın. Hatta diyelim ki Allah'la görüştün. Diyelim ki. Ne olacak sonra? Üstadın birisi ne diyorlar ki sen aydınlandın mı diyorlar. Diyor ki evet aydınlandım. Peki sonra ne yaptın diyorlar. Sonra diyor çay istedim. Sonra diyor çay istedim. Evet. Yani bize düşen güzel dostlar doğamızın gereğini yapmak. Ve hayat bir yarış değil. Hayat bir savaş değil. Yani bir yerde bir çam ağacı var. Bir yerde bir kavak ağacı var. Kavak ağacı çam ağacıyla yarışmaz. Çam ağacı da kavakla yarışmaz. Bir yerde bir kuş var. Bir yerde bir at var. Kuş atla yarışmaz. At da kuşla yarışmaz. Yani herkes kendi doğaliyetinin gereğini sergiler. Yani bir ağaç kısaysa ben niye kısayım, o uzun diyor, onunla yarışmaz. Yarışmana gerek yok. Ve sen farklı bir insansın. Yani sen farklısın, eşsizsin. Hiç kimse senin gibi değil. Dolayısıyla kimseyi geçme şansın olamaz. Çünkü hiç kimse senin gibi değil ki sen ondan iyi ya da kötü olasın. Kimseden iyi de kimseden kötü olma şansımız yok. Yani düşünebilir misin? Yani herkesten daha yakışıklısın. Olabilir mi böyle bir şey? Herkesten daha zeki, herkesten daha zengin, herkesten daha cömert. Elbet birisinde geride kalırsın. Yani hayat bir yarış değil arkadaşlar. Hayat doğamızın gereğini yerine getirmek. Ve bizim arkadaşlar bir yerde bir arkadaşım söylemişti bir hadis-i şerif olarak, ne kadar doğru bilmiyorum. Allah ilk aklı yaratmış. Allah ilk aklı yaratmış ve sonra akıldan sonra hayat inşa oluyor. Ve bizim bilincimiz neyse öyle bir hayat bize veriliyor. Bilincimiz neyse, kişiliğin neyse o şekilde bir hayatın var. Dışarı çok fazla arkadaşlar. Dışarıyı değiştiremezsin. Ama kendin bir kişisin. Bunu değiştirebilirsin. Ve bunu değiştirdiğinde sen hangi kişilikteysen ona göre bir hayat var.
Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın.